Başkanımız Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla Haliliye ilçemizde yapmış olduğumuz rutin denetimler sonucunda tarihi geçmiş ürünlere imha edilmek üzere tarafımızca el konulmuştur. Vatandaşlarımıza buradan çağrımızdır. Bakkallar, zincir marketlerden ürün alırken tarih kontrollerini yapmalarını önemli rica etmekteyiz. Aksi bir durumda dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı beyaz masa hattımızdan bizlere ulaşabilirler. Haliliye için canla başla daima sahadayız.